Şu dakika itibariyle nasıl hocam?
Sağlık durumu iyi, serviste izleniyor. Ailesiyle beraber kooperasyona giriyor, yemeğini yiyor. Gayet iyi, koopere. Bu erken dönemdeki sıkıntıları hemen hemen atlattık diye düşünüyoruz. İşte önümüzdeki hafta bahsettiğimiz, çoğunuzun bildiği diğer kısımlarla ilgili bir operasyon planlıyoruz.
Evet, bu operasyonun içeriği nedir?
Yüz siniriyle ilgili bir sorunumuz var. Onu muayenesinde daha net anlamak üzere birkaç gün içerisinde nasıl bir operasyon yapacağımızı planlayacağız ama yüz siniriyle ilgili bir operasyon planlıyoruz.
Sinir yaması mıdır hocam bu kastedilen?
Muhtemelen öyle bir şey olacak, evet. Öyle bir şey gerekecek gibi görünüyor.
Şu an iyi dediniz ama biraz daha ayrıntı almak istiyoruz. Mesela hamburger istediği ve zorla yediği söyleniliyor. Nedir yani, yemeğini yiyebiliyor mu? Konuşması nasıl? Yüzünü kullanabiliyor mu? Mimikleri ne durumda?
Tabii çocuk olmasının avantajı var. Bunlar artık biraz ayrıntıya girildi. Onların çok önemi yok. Sonuçta çocuk günlük yaşantıda kendini idame ettirebilecek şekilde yaşamına devam ediyor. Tabii büyük bir ameliyat geçirdi. Büyük bir travma geçirdi. Ama bahsettiğimiz o önemli riskleri atlattığını düşünüyoruz. Yani nedir bu? Hayati riskini hemen hemen atlattı diye düşünüyoruz. Tabii bu işler belli olmaz. Başka problem çıkar. Her zaman hastanede yatan bir hasta için bunlar sorundur ama biraz ilgi odağı olduğu için bu kadar hani benzer birçok hastamız var. Onlardan bir tanesi Asiye. Ama bahsettiğim gibi birkaç seans daha işlem gerekecek.
Evet.
Hocam ikinci operasyon için herhangi bir öngörünüz var mı? Bir program yapıldı mı?
Takvim için.
Önümüzdeki hafta içerisinde, bir hafta 10 gün içerisinde planlıyoruz. Nakledilen dokunun daha stabilize olması için bekliyoruz.
Vücudun kaç yeri yarayla?
Ya tabii bu çocuk, küçücük bir çocuk sonuçta. Bir yere doku naklederken başka bir yere mümkün olduğunca zarar vermemek için uğraşıyoruz. Bu genel prensiptir zaten. Onun için başka yerlere en az zararla kazancımız ne olur? Çocuğa ne kadar çok bir şeyler kazandırırız, eskisine ne kadar çok yaklaştırırız, onun için uğraşacağız. Mümkün olduğunca vücuduna çok büyük zarar vermeden bu işlemleri yapmaya çalışacağız.
Daha önce de kalıcı etkisi olacak diye
Bir miktar kalıcı etkisi olacak ama ne kadar az olursa o kadar iyi olacak tabii.
duyuyla ilgili herhangi bir problem yaşayacak mı?
Duymakla ilgili demek istiyorsunuz.
Evet.
Onunla ilgili de sanki bir kulağında bir sıkıntı olacak gibi. Onda da arkadaşlarımız çalışıyor. En az etkisi olsun diye uğraşıyorlar.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ederim.